Araç iki bin altı model Opel Vectra. Devir saatine bakın. Onun üzerinde duruyor ve dalgalanma var. Yolda giderken daha fazla yükseliyor. Bunun sebebi ne? Gel. Gel abi. Şimdi boğaz kelebeği diyebilirler size. Oksijen sensörü diyebilirler vesaire. Hava akış metre diyebilirler. Bir sürü şey diyebilirler. Ama çok basit. Bakın şu boğaz kelebeği. Boğaz kelebeğin altında bir tane conta var. Şundan biraz uzaktan tutalım abi. Şöyle boğaz kelebeğin etrafına bir su sıktığımız zaman şöyle emiş sesi geldi. Yakından al abi. Bak motor titremeye başladı. Su alıyor. Oradan hava kaçağı var. Yani çok basit bir conta. Yani çok basit.